Herkese Yaman Arsa Ofisi'nden merhabalar. Bugün yanımızda Esra Erol'da programının kıymetli muhabiri Caner Bey yanımızda. Kendisi bugün eşine sürpriz yapma amaçlı bizden almış olduğu yatırımlık arazisinin üzerine getirdi. Eşi de artık sürprizi anlamıştır. Kendilerine buradan e, bizi nasıl buldular, e, diğer e, alacak olanlara tavsiye ederler mi? Buradan kendilerine yöneltmek istiyorum. Hakkımızdaki düşünceleri nelerdir?
Ya şimdi dediğin gibi sürpriz yapacaktık ama buraya girerken anladı. Eşimle birlikte hep hayalimiz vardı. İstanbul'a yakın bir yerde hafta sonları gelebileceğimiz, bir de bebekte olduğun, olunca bu düşünce daha da arttı. Sürpriz yapacaktım <laughs> aşkım, anladın artık, bir şey demeye gerek yok. İşte arkamda görmüş olduğunuz yeri sağ olasınız. E, çok araştırdık. E, biliyorsun bu arsalarla ilgili birçok sıkıntılı mevzular yaşanıyor.
Evet.
E, birkaç yere gittim. E, baktım biraz sıkıntılı yerler, araştırma yaptık. E, sizi de sosyal medyadan gördüm. E, sonradan ortak arkadaşlarımızın olduğunu da öğrendim. Onlar da sizin ne kadar dürüst olduğunuzu da anlattı.
Teşekkürler.
Biz de sizden almayı tercih ettik. Size de çok teşekkür ediyorum. Kızımıza da ilk yatırımlık hediyesi e, tapu da onun üstüne olacak. İnşallah. Aşkım ne diyorsun? Valla sürpriz dedim ama <laughs> beceremedim yine.
Gerçekten haberim yoktu. Anneme gidiyoruz diye çıktık yola. Ben de çok şaşırdım. Ee, şuradan tam köşeyi döndük. Öylelikle farkına vardım. Bir arkadaşıma uğrayacağım falan <laughs> demişti çünkü yolda gelirken. Gerçekten çok mutlu oldum. Kızımız için de ilk yatırımı yapmış olduk böylelikle. Eşime çok teşekkür ediyorum. Yaman Arsa Ofisi'ne de çok teşekkür ediyoruz.
Sen ne diyorsun? Hı? Burada oynayacaksın. İnşallah yaza bitirirsek, bahçeyi falan da şey yaparsak, temizlemesi falan. Ondan sonra vallahi <laughs> sağ olasınız.
Onlar da bize ait artık zaten tabii ki.
Ee, buradan da şey demek istiyorum. Ee, bize komşu olmak istiyorsanız Yaman Arsa Ofisi'ne ulaşın. Ee, en çok bizi sevene yakınımızı ver abi.
Herkese de, sizden gelen herkese de ayrıyetten tabii ekstra olarak daha da yardımcı olmaya çalışırız.
<laughs> Sağ ol.
Siz de, size de teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için, güvendiğiniz için.
Vallahi ne demek. Te- Tekrardan ben teşekkür ediyorum. Fırat abiye de buradan çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Vallahi hayalimizdi gerçekten.
Teşekkür ederim.
Nasip oldu, iyi oldu. Allah herkese nasip etsin. E, bir gün şöyle diyorum ben. Bir gün herkes tekrardan bu tarz yerlere geçecek. Şehirler büyük, merkezi şehirlerden uzaklaşacak. Bir an önce ellerini hızlı tutsun.